Herkese merhaba, ben Nurcan. Bilik Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Samsun'da İncesu mevkiinde bulunan Florya Et Mangal'dayız. Hadi buyurun birlikte tesisimize girelim ve ustamızla tanışıp e, tariflerimizi çekmeye başlayalım. E, ustamız Arslan Bey ile birlikte kuzu yaprak ciğer hazırlayacağız. Bakalım e, ustamız bize aşama aşama olarak gösterecek. Merhabalar Arslan Bey.
Merhaba Nurcan Hanım, hoş geldiniz diyorum ilk önce.
Hoş bulduk, teşekkürler. E, kuzu yaprak ciğer yapacaksınız.
Evet, tereyağında enfes bir şekilde eee, bizim Türkiye'mize ait ve doğal kuzulardan yetiştirdiğimiz kuzulardan enfes bir ciğer yapacağız.
E, yapmaya başlayalım hazırsa malzemelerimiz.
Hazırız efendim. Bizim eee, Karadeniz bölgesine ait Karayaka kuzu dediğimiz doğal kuzumuzun ciğeri.
Evet.
Ciğeri ilk önce şöyle gördüğünüz gibi alıyoruz. Parlak ve gördüğünüz gibi ilgi çekici bir ciğer. Kuzu ciğeri veya dana ciğeri farklıdır. Ciğerin parlak ve açık renkte olması gerekiyor. Bu şekilde ciğerimizin kalite oranı biraz daha yüksektir. Tabii ki e, besi ciğeriyle, besi hayvanıyla doğal kuzu hayvanının ciğerleri bölüm bölümdür. Doğal besi yayılan kuzunun ciğeri her zaman açık renkte ve parlaktır. Yani müşterilere, e, seyircilerimize söyleyeceğimiz budur. Alırken ciğerin parlak olmalarına e, özen göstermeleri gerekiyor. Şimdi doğrayacağız ciğerimizi. Ciğeri doğrarken ciğer hassas bir ürün olduğu için bıçağımızın gayet keskin olması gerekiyor. Ciğeri yaprak şeklinde keselim ve dağılmasın. Ciğer hassas olduğu için kör bıçakla keserken dağılma olur. Bu da hoş bir şey olmaz. Ciğeri keserken şöyle parmağımızı tutuyoruz. İnce. Çok ince. Yani bu bir milim kadar diyebiliriz. Ve böyle güzel bir şekilde bıçağımızın keskinliğini de görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Danadan da olur mu bu yaprak ciğer?
De, olmaz diye bir şey yok. Tabii ki olur. Yalnız dana ciğerinden biraz daha sert olur. Ama en güzeli kuzu ciğerindendir. Gördüğünüz gibi.
Dana ciğere benziyor biraz büyüklük açısından.
Şimdi şöyle söyleyeyim Nurcan Hanım, eee, bu mevsimde, bu aylarda biliyorsunuz süt kuzusu yoktur. Tokluya doğru dönmeye başladığından dolayı kuzu ciğerimiz biraz daha büyüktür. Bu on birinci aylarda, on ikinci aylarda, birinci aylarda, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci aya kadar ufaktır. Yani ciğerin ortalaması dört yüz gram ile altı yüz gram arasında gelir. Ondan sonra hayvan büyüdükçe ciğer tabii ki büyümeye başlıyor. Büyümeye başladığı için ciğerimizin büyüklüğü bu se-, bundandır.
Oldukça güzel gözüküyor zaten.
Hı hı. Evet.
Devam edebiliriz.
Şimdi bunu güzel bir şekilde alıyoruz. Mutfağa geçiyoruz.
Tamam.
Mutfakta geri kalan kısmını orada halledeceğiz. E, yaprak ciğerimizi ilk önce baharatlaması. Şöyle mesela gördüğünüz gibi çok hafiften kekikliyoruz. Üstünü kapatacak şekilde. Diğer ürünümüz işte kırmızı toz biber. Gene çok hafif. Fazla atmadan şöyle yeterlidir. Çok az şöyle yere karabiber atacağız. Ee, olmazsa olmazımız e, pul biber. Ve bu arada söylemeyi unuttum. O, e, kimyonumuzu unuttuk. Ciğerimizin baş tacı kimyon. Bu e, isteğe göredir. Tabii ki bir tık daha fazla atacağız hepsinden. Etin vazgeçilmezi ve tuzumuzu atıyoruz son kez. Ve bu kadar. Şimdi bunu güzel bir şekilde şöyle elimizle bulamaç haline getiriyoruz. Her tarafına güzel bir şekilde yediriyoruz. Her tarafına işliyor. Şöyle güzel bir şekilde bu hale geldi. Şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz. Şimdi ciğerimizin olmazsa olmazı tereyağı. Tereyağımızı e, bütün bir şekilde kullanmıyoruz. İlk önce eritiyoruz. Tamamen arındırarak şu şekilde tereyağı erimiş sıvı bir şekilde kullanacağız. Bu da e, ciğerde vermiş olduğu lezzet ve hazı daha farklı aromalara taşıdığı için. Bunu ne kadar kullanmanız gerekiyor? İsteğe göre. Mesela ben bol yağlı seviyorum ama tabii ki siz yaparken isteğe göre koyabilirsiniz. Mesela şu kadar yeterli olacaktır. Ve tavamızı şöyle güzel bir şekilde harlı bir ateşte ısıtıyoruz.
Peki bu evdeki ocaklarda ev hanımları bunu yapabilir mi? Harlı ateş.
Tabii ki efendim çok rahat bir şekilde yapabilir. Ciğer tez pişen bir ürün olduğu için çoğu ev hanımlarımızın yapmış olduğu hata ciğeri kızartmaya çalışıyorlar. Ciğer hiçbir zaman kızarmaz.
Evet.
Kızardıkça sertleşir ve kopmaz. Ciğer hafif rengi döndüğü zaman pişmiş hale gelir. Gördüğünüz gibi tereyağımız şu anda yağımız ısınıyor. Gördüğünüz gibi sesleri bu arada duyuyorsunuz.
Evet.
Ve bunun bir sesi var. Yağın kızma sesi. Evet, şu an yağımız kızdı. Gördüğünüz gibi şu anda bakın üzerinden dumanlar çıkıyor. Bu yağ kızdı anlamına geliyor. Ve ciğerimizi olduğu gibi tavamıza atıyoruz güzel bir şekilde. Bu arada tahta kaşığımızı da alıyoruz unutmadan.
Ve şu anda gördüğünüz gibi ciğerimizin rengi döndü. Bunu daha fazla dur tutmuyoruz. Altını kapatıyoruz. Servise hazır kıvama gelmiş durumda. Şu anda olmazsa olmazımız mesela pul biber. Soğanla çok e, şahane yakışan bir şeydir. Pul biber atıyoruz biraz. Yani bu size kalmış, tercihe kalmış. Ve olmazsa olmaz sumak. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Bunu güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazır kıvama getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, Arslan ustamız e, yaprak ciğeri hazırladı. Çok da güzel bir tabak hazırladı. Şimdi e, çok kısa da bir sürede hazırladı. Şöyle yakın bir çekimle tabağı nasıl hazırladı onu da görebiliriz.
Gördüğünüz gibi gizli bir hazine.
Gerçekten çok lezzetli gözüküyor.
Ev hanımlarının şöyle söyleyeyim beş dakikada yapabilecekleri pratik ve lezzetli bir şekilde ciğerimiz hazırdır.
Ellerinize sağlık. Büyük mü? Çok lezzetli, ellerinize sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kuzu yaprak ciğerimiz servise hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Ustamızın da tekrardan ellerine sağlık. Bizleri Bilik Ailesi Instagram ve e, TikTok hesabından da takip edebilirsiniz. Sizler de bu lezzetli tarifleri tatmak istiyorsanız e, Florya Et Mangal Evi'ne e, gelip Arslan ustamızın elinden bu lezzetli yemeklere e, tadabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. E, Samsun'da e, Et Mangal adında e, önde gelen isimlerden Florya'ya hepinizi bekleriz. Farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.